Aslında bugün bu modu oynamayı düşünmüyordum. Evil Nun'daki gelen güncelleme ile ilgili yeni bölüm çekmeyi düşünüyordum. Ama bugün baktım ki abi bu bölüm bitmeyecek. Yani bitmeyenin bitmeyenin moduna döndü bu. Kararlıyım. Birkaç tane de yorumlarınızı okudum. Görmediğim şeyler olabilir. Moda devam edeceğim. Abi bu mod bitmeli. Başlıyoruz. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Evet, yeniden Hello Neighbor modumuza kaldığımız yerden devam edeceğim. Neden? Abi bitmiyor. Bitmiyor, isyan ettim. Ben böyle mod hayatımda görmedim. Yemin ederim görmedim. Arkadaşlar şey demişsiniz ya, bu mutfakta pasta var diyenler var. Şu mutfakta hakikaten pasta var mı? Yemin ederim artık. Abi mutfakta gerçekten pasta mı var? Peki nerede? Şimdi burada pasta varmış. Aa var. Abi ben bunu nasıl görmem? Arkadaşlar özür dilerim. Mutfakta pasta var. Abi mutfakta pasta var. Abi pasta var. Pasta abi mutfaktaki pastayı almadım falan yazdınız yazdınız. Ben de diyorum içimden ki yahu mutfakta pasta falan yok. Bunlar niye böyle yazıyor yorumlara? Meğersem varmış. Yemin ederim mutfaktan pasta çıktı. Böyle bir şey yok. Bir dakika bir dakika. Ne kaldı? Ne kaldı geriye? Hemen bakalım. Oğlum pastacık düşme zaten. Mod bitmiyor. Resmen isyankar pasta. Oğlum düşme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz. Bir tane pasta dilimimiz kaldı. Bir tane. Lan nerede o acaba ya? Bu diğeri nerede son pasta dilimi? Bir dakika, mutfaktaki aldık. Öyleyse her yere bakmamış olabilir miyiz alt katta? Dur dur. Şu şimdi mutfakta pasta dilimi var. Ben onu görmedim. Nasıl olur abi? Günlerdir oynuyoruz bu modu. Yani her yeri öyle gezmeliyim ki belki görmediğim şeyler olmuştur. Yani bir şeyleri kaçırmış olmalıyım ki modu bitiremiyoruz arkadaşlar. Burada ne yapmıştık? Her yeri incelemek lazım. Kesinlikle bu mod şu ana kadar gördüğüm, bakın tarifi yok başka. En zor mod abi. Hangi modu koyarsanız koyun bunun önüne. Ben bundan zorunu görmedim. Her yeri didik didik etmem gerekiyor ki bence bir şeyler çıkarabilelim. Oğlum bura nere lan? Burayı hatırlamıyorum ben. Ha, burayı hatırladım. Bura bayağı büyük bir yer. Oğlum bak burada kocaman parkur yaptık ettik. Acaba burada görmediğim bir şey olabilir mi yani? Ne bileyim, şunlar aralarına bir şey saklanabilir. Baksana. Aa? Yok canım, değildir ya o. Şu karşıda gördüğüm şey değil canım. Pasta dilimi olamaz abi, oraya gidilmez. Orada bir şey gördüm arkadaşlar, bunu çözmem lazım. O gördüğüm şeyin ne olduğunu öğrenmem lazım acil. Parkuru tekrar yapacağım abi, çok zordu zaten.
Ya şu parkur bir daha yapılır mı? Beynim yanmış bunu yaparken.
Aa, bayağı iyi gidiyorum. Hiç yanmadan.
Yok gerçekten pasta dilimi. Arkadaşlar pasta dilimini koyduğu yere bak ve geçen biz bunu oynarken ben bunu görmemişim. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ben pasta dilimini nasıl görmem orada? Bir dakika hadi görmedim. Onu oradan alamam ki abi. Tamam. Az daha aşağı düşüyordum bu arada. Şöyle hop. Düştüm. Nereye düştüm? Arkadaşlar en iyisi ben şuraya kadar gelene kadar devam edeyim. Yani şuraya bir yere. Oradan karşıya atladığım heyecanlı sahneyi görün siz. Arkadaşlar şimdi orayı denemeyeceğim. Biraz daha yukarı gidelim. Şöyle hop. Belki daha yukarıdan oraya daha iyi atlayabiliriz. Ya da buradan atlayabilir miyim lan? Bura iyi gibi. Bir dakika daha yukarı bir saniye. Hop. Ha, buradan atlanır oraya. Hop. Atladım. Atladım. Çömeldim. Pastayı aldım. Artık öte. Hop. İşte bu. Tamam arkadaşlar. Pastayı aldık. Şimdi merak ettiğim şey şu. Bu son pastayı da aldık ya. Abi bize ne verecek? Dostum ben geldim. Evet. Veriyorum, bırakıyorum, bırakıyorum. Bıraktım. Lan tabanca verdi. Oğlum tabanca niye verdin? Manken kanka sen tabanca değilsin, yürü git. Mankene bak, kucağıma atla hemen ya. Dostum çekil. Artık bu toplantıyı dağıtıyorum. Çabuk buradan kaybolun. Abi şurada da var ya. Şimdi arkadaşlar değişik değişik şeyler söyleyenler var. İşte şu renklerin aşağıdaki kodlar olabileceğini söyleyenler var aranızda ama ben öyle olacağını düşünmüyorum. O yüzden şimdi şu tabanca ne işe yaradı bir bakalım. O kadar günlerdir şu tabancayı alabilmek için girmediğimiz delik kalmadı. Şimdi bakalım tabanca ne işe yarıyor. Evet. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, tekrar beş, dört. Allah iyiliğini versin. Baştaki sönecek. Şöyle. Evet. Oo, biri öbürüne çarpıyor. Şu an hepsi yanıyor arkadaşlar. Bu bir yeri açtı. Bu nereyi açtı? Abi nereye açtığını bilmediğimiz bir şeyle bir yeri açtık. Yemin ederim başımıza bela alıyoruz ha. Başka bir şey değil. Nereyi açamamıştık? Yani bu nereyi açmış olabilir ki? Yukarılarda her yeri gezeceğim arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Bunu öğrenmem gerekiyor. Bir dakika, şu yukarısı mı açıldı? Sanki şu yukarısı açıldı arkadaşlar. Şimdi bana mavi şey lazım. Wrench. Yani mavi İngiliz anahtarı. Mavi İngiliz anahtarını nasıl bulacağım bilmiyorum ama bir dakika. Yapacağım şey şu, yukarı gideceğim. Ve burada, evet aynen. Bana mavi İngiliz anahtarı lazım. Abi mavi İngiliz anahtarı nerede olabilir? Buradan çıkıp galiba o arka tarafa gideceğiz. Orayı açtık galiba biz. Yani öyle bir şey olmalı.
Ya şimdi arkadaşlar ya mavi İngiliz anahtarını bulamadım ama şöyle sarıyla diğeriyle elimden gelen tüm İngiliz anahtarları bunları deneyeceğim. İşte kırmızıyı da alalım. Şunlarla gidip deneyelim. Belki bir tanesi açar. İlla ki mavisini bulmak zorunda mıyız bilmiyorum ama maviyi bulamıyorum abi. Mavi yerine kırmızı ve sarı wrenchlerle deneyelim. Belki bir işe yarar. Hadi dostum ne olur işe yara. İşe yaradı abi, ne mavi wrench lan. Kandırıkçı. Terbiyesiz. Resmen kandırıldım. Şu an kendimi aldatılmış hissediyorum. Niye mavi wrench diye tutturdu bu? Abi mavi mavi dedi. Kandırıldık. Terbiyesiz. Al. Hallettim. Allah cezanı vermeye bu burayı mı açıyordu? O o mu demek? <laughs> bu bu demekmiş. Bir dakika şuna da ateş et. Şöyle. Aha bu da bir yere açtı. Oho bu iş çok kolaylaştı dostum. Artık sanki bu işi halledeceğim gibi. Şu İngiliz anahtarı bir işe yaramıyordur bence. Bunu da şu karşıya atalım. Hop. Öyle değil dostum, öyle değil. Bak şöyle gel bana. Gel bana dostum. Şimdi şunu tut şöyle. Ol, oğlum. Allah Allah. E ne oldu? Abi oraya tabancayla sıkarım gerekirse. Oldu. Tabanca işe yaradı. Bir dakika. Yani burayı kapatmak çok da önemli değil. Bir dakika. Çok e, korktuğum bir şey var arkadaşlar. Şuralara bir yere kol saklamış olmaları. Ondan korkuyorum. Hemen bakalım. Abi şu İngiliz anahtarını da oraya atmayaydık iyiydi. <laughs> Yani gitti orada kaldı İngiliz anahtarı. Şimdi e, tamam buraya bu şekilde geldik. E, şu ne işe yarayacak abi? Vallahi şu an kafam çok karıştı. Bu ne işe yarayacak öyleyse? Bu, niye bunu böyle yaptık? Bunları niye açtık? Onu niye durdurduk? Abi niye durdurduk hakikaten? Ha şurada anahtar falan vardı, dur. Eyvah yandım. Abi deli gibi aşağı atlayıp ölüyorum, sonra koş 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 nefes nefese geri gel. Heh. Şimdi burada hatırladığım kadarıyla bir anahtar vardı. Hah bu. Bu ne? Koyu grimsi anahtar. Ya şimdi var ya ne yapmak lazım biliyor musun? Tabancayı bir yere bırakmak lazım. Şu anahtarları gidip tek tek denemek lazım. Şunu da alayım da ben. İki tane gri. Bu çok saçma oldu. Arkadaşlar en iyisi şu. Gideyim anahtarlı olan yerleri bulayım. Ondan sonra bulduktan sonra da e, buradaki anahtarları tekrar oraya gidip deneyeyim. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi anahtarlı yerler nerelerde var? Şöyle gidersek. Şuradan yukarı çıkıyorduk. Orada bir şey yoktu. Abi şemsiye yanımda mı? Şemsiye yanımda, korkmama gerek yok. Şimdi şu karşıya kadar bir uçalım. Abi şöyle aç şemsiyeyi. Şuraya uçalım. Oradan da yukarı çıkmamız lazım.
Bayağı işimiz var, dur. Hop. Abi uç şuraya. Şimdi şurada bir şey var diyenler var sizden arkadaşlar. Burada ne var demiştiniz? Arabanın yanında bir şey var diyordunuz. Ne var? Lan neydi unuttum ya. Yorumlara yazmıştınız. Arkadaşlar bakın bu kolu ben açtım. Yani açtığıma eminim. Ben bunu çalıştırdım. Onun dışında arabanın yanında araba bagaj anahtarı var. Abi bir şey daha var dediniz. Benim görmediğim bir şey daha mı var burada? Dediniz hatırlıyorum ya. Bir şey var dediniz burada. Vallahi şimdi çıkaramadım. Bir dakika şemsiye elimize alalım. Hop. Allah ölüyordum. Allah kahretmesin dur. Şimdi şura açıldı mı? Burada bir etkinlik yapabildik mi? Bak bu iş bir işe yaramıyor. Burada ne var acaba? Bunun içinde ne var? Bir de görebilsem çok iyi olacak ama. Şöyle bug yapıp göre, görebiliyormuşuz bir de. Aa görüyorum. Tenekeler var. Başka? Abi şunları mı buradan kırıp dökeceğiz? Ne yapacağız anlamadım ki. Yukarı mı çıkacağız? Ya burada biz... Aa bir dakika. Şu anahtarların herhangi biri... Aa! Açtı burayı bu. Tamam. Şu an çok heyecanlıyım. Yeni bir yer. Oh be, günlerdir uğraşıyorum. İlk kez yeni bir yere geldim ya. Abi bir şey olsun ne olur. Saçma sapan şeyler olmasın. Şurada beni mutlu edecek bir şey çıksın karşıma. Abi yapma bak dostum. Bak heyecanlıyım. Lan günlerdir oynuyorum. Kol çıksın bari şunun arkasında. Allah Allah. Dostum. Kanka hiçbir şey mi çıkmayacak lan? Abi şunu at. Oh be, pembe anahtar. O bina, o küçük ev. Pembe. Orada bir şey var. Mavi levye. Bir dakika tabancacık sen aşağıda beni bekle. Çok gitme, lazımsın. Bu mu açacak bu aşağıyı? Yani burayı bu mu açıyor? Aa bu açıyor. Abi iş yoldan çıkmaya başladı şu an. Bir dakika. Tam iş yoldan çıkmaya başladı. Kesinlikle çözümler artık tıkır tıkır. Buraya bakalım. Buraya bakmadan gidemem arkadaşlar. Bir saniye. Şunları şuraya bırak abi. Bir cesaret. Şimdi bırakıp gidersem başıma bela alacağım. Şuraya şunları bırak. Şuraya bak. Bu mod yemin ederim dünyada gördüğüm en deli mod. Buradan alacağımızı aldık gidelim. Abi şimdi yapacağımız şey şunu al. Ee, abi hepsini alabiliyorum. Bir dakika yer var. Tamam hepsini aldım. Aa tabanca. Buraya bir şey bırakmalıyım. Pembeyi bırakamam. Pembeyle işim var. Şu anahtarı yine buraya bırakıyorum arkadaşlar. Bu renk anahtar. Yani abi ne renk anahtar olduğunu unutacağım az önce, az sonra. Yukarı gitmem lazım. Şimdi yukarı çıkıp yani e, nereye çıkıp şu tepeyi şu karşı şuraya ha şuraya gideceğim dur. Şemsiye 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 hop. Dostum geliyorum. Hop. Abi şemsiye şu an bana ilaç oldu. Her yere gidebilirim. Harika bir şey bu. Şemsiye olmasa yanmıştık. Hop geldik. Şimdi en önemli yerlerden bir tanesini açıyoruz arkadaşlar. Ve Abi ya şu an keyfime diyecek bir şey yok. Şurada kolu gördüm, hemen açıyorum. Ve makineyi çalıştırdım. İnşallah e, oyun tarihimize hayırlı ve uğurlu olsun. Açılışımızı yaptık. Burada bir şey çıkarsa tadından yenmez ama hiçbir şey çıkmadı. Tabi bu kolu açmak bile benim için çok büyük mutluluk. Kenarına köşesine bakmadan gitmek yok. Tamam, hallettik arkadaşlar burayı da. Şimdi abi şura oldu mu? Yani günlerdir şura açılmıyor. Abi bura bozuk mu lan? Sonunda var ya patlatacağım bu kapıyı ya. Modun içine girip bu kapıyı kıracağım. Yok abi, bu kapının açılma ihtimali yok. Bu kapı inatçının kökü ya. Açılmadı gitti abi kapı. Şimdi arkadaşlar elimde ne kaldı? Tabanca ve şu tuhaf anahtar var. Anahtarlar, şuradaki bıraktığım anahtarı alayım ben. Ondan sonra tekrar geri gideyim. Bakın. Yapacağım şey şu, hop şöyle karşıya geçelim. Şu anahtarı alalım. Bu anahtarı burada bırakmayayım. Anahtarları hep bir arada bir yere toplayıp bunların açtığı kilitlerin nereleri olduğunu çözmem lazım. Şu en tepede gittiğimiz bir yer vardı. Oraya tekrar şimdi gideceğim. Onun dışında aşağıda açmadığımız yerler yok diye biliyorum. Şu arada bir yer var. Orada hiçbir şey açılmadı. Tam oraya gireceğiz. Şu arkadan gireceğiz oraya. Orada problem yok. Orası bayağı zor. İnşallah orayı açarız. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Ee, çatıya çıkıyorum ve çatıdaki hangi anahtarlar renk anahtarlar olduğunu yazıyorum ve geri geliyorum. Hatta telefonla fotoğraflarını falan mı çeksem lan? O da mantıklı. Fotoğraflarını çekebilirim. Orada hangi renkte anahtarlar olduğunu alacağım. Şey pardon, kilitler olduğunu bakacağım. Ondan sonra tekrar gideceğim. Hangi anahtarlar varsa aşağıda onları toplayacağım. Abi ne uzun iş ya. Sadece şu an yaptığım yorum bile bir saat sürdü. Tövbe tövbe. O böyle. Ha bir de şey demişsiniz arkadaşlar. Şu açıldı demişsiniz. Açıldı mı? Bir dakika. Şemsiye alayım, neme lazım. Şöyle hop. Arkadaşlar kapalı bakın. Arkadaşlar bu iki tane. Birini açabilmişiz ama diğeri hala kapalı olduğu için bizi yukarı fırlatmıyor. Ee, geri dönmem lazım. Şimdi şuraya giriyorum ve burada bize hangi anahtarlar lazım? Hop. İçeri abi. Girdik, tamam. Abi ben buranın fotoğrafını çekeceğim. Tamam, yeşil, koyu yeşil ve benekli gri anahtar lazım bize. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyorum. Burada açtığım bir yer yok değil mi? Yanlışlıkla bir yeri açtım mı? Açmadım. Şimdi geri gidiyorum ve o anahtarların olduğu yerleri bulmam lazım. Şöyle şuradan bir çıkarsak çok mutlu olacağım. Tamam arkadaşlar, şimdi anahtarların yanındayım ve çektiğim fotoğraflarda bir tane koyu yeşil, bir tane açık yeşil, bir tane de mavili benekli gibi bir anahtar var. Sadece şu açık yeşil anahtar yukarıda işe yarıyor. Öbürleri hiçbir işe yaramıyor şu an. Ee, bir tek yani bu çalışır. Başka diğerleri çalışmaz. Şurası mesela açıldığında burada bir gizem mi var? Şu bir gizem mi?
Galiba değil. Aynen, burada bir gizem yok. Burada da çözmemiz gereken bir şey yok. Şimdi hızlıca arkadaşlar gideceğim yer ee, yukarıya gideyim. O anahtarı açayım ben en iyisi, dur. Hop abi beni yukarı götür. Güzel. Burada başka gideceğim bir yer var mı ki? Tamam, buralara zaten gittik. Burada bir şey yok. Şuralarda böyle gizemli bir şey olur da görmeyiz. Kafayı yerim ha. Tam buraya bakmıştık. Ha şu ara var. Oraya girebilirim aslında. Bir dakika. Oraya girerim ama oradan çıkamam. Oraya girdiğimde kendimi içeride öldürürsem dışarıda doğarım. Bana kutu lazım. Bir tane kutu alıp arkadaşlar oraya gireceğim. Bakın. Abi şu yeşil anahtarı şimdilik bırakayım bir dakika. Yeni bir yer keşfettik ve orayı e, nasıl çözebileceğimi tahminen biliyorum. Şimdi yapacağım şey şu. Şunların iki tane alacağım ve şemsiyemi alıp şu ilerideki giremediğim mekana gireceğim. Abi şuraya, oraya girmek için biraz yukarıda olmam lazım. Şimdi oraya gireceğim bakın. Şemsiyeyle şuraya gireceğim. O kolu açacağım. Tabi ondan sonra çıkmak bayağı zor olacak. Çıkma taktiğini göreceksiniz arkadaşlar. Çok farklı bir şekilde çıkacağım buradan. Abi ne duman tüttün ya. Kanka ne yakıyorsunuz burada? Oğlum bayağı havada kaldık. Dur. Hah. Şimdi içeri girdik arkadaşlar. Buradan çıkmam imkansız ama. Biliyorsunuz. Bakın. Şunu açalım. Tamam. Şimdi buradan çıkmak için şu karşıdan doğru uçmamız gerekiyor. Şu kapı kilitli çünkü. Yani kilitli değil aslında. Açtım ben bu kapıyı arkadaşlar ama bozuk. O yüzden oyun bozuksa biz de daha çok bozarız. Şimdi yapacağımız şey yere iki tane kutu atmak. Şöyle bunların üstünden koşmak. Resmen yaptım. Oğlum hem kolu açtım arkadaşlar. Üstüne üstlük kendimi öldürerek dışarıda doğdum. Siz kimle uğraşıyorsunuz dostum? Bana braymi derler. Eski namı değer bulgur. Yani bizim çözemediğimiz mod yok dostum. Şu ana kadar tarih yazmamış. Tabii ki bunu da çözeceğim. Şimdi arkadaşlar bayağı bir şey yaptık. Yani bir yerlerde kapılar, mapılar, bir şeyler, her şeyler açılmış olmalı artık. Bıyıklı kanka peşimden koşup durma, neler yaptığımı artık ben bile hatırlamıyorum. Yani o kadar saçma sapan gizemler çözdüm ki iş yoldan çıktı kanka. Abi burada yapacağım bir şey var mıydı şurada? Yok, burada bir şey yoktu, tamam. Devam edelim, yukarı çıkacağım tekrar. Vallahi buraya da geldik. Şimdi arkadaşlar bir iki yere daha bakmam gerekiyor. Lan şunlara daha önceden bakmadım ama burada kol kanat manat bir şey olur sonra başımıza bela alırız. Şu içeri gireceğim arkadaşlar. Şurayı kır. Buraya daha önceden geldik ama e, burada sanki açamadığımız bir yerler mi kalmıştı? Şu yukarıdan gitmiştik sanki. Yok bir dakika, buradan değil, şuradan. Ee, şuraya gideceğim. Abi oraya nasıl gidecektik ya? Yukarıdan mı gidiyorduk oraya? Yemin ederim kafam şu an allak bullak. Oraya nasıl gitmiştim ben? Hop.
Şimdi <laughs> şu an çorbayım yani şu an. Bura değil. O dediğim yer benim bura değil. Şu aşağıya gitmem lazım. Yemin ederim artık bir yerlere nasıl gideceğimi bile unutuyorum arkadaşlar. Yani modun karmaşasını siz düşünün artık. Yani daha önceden gittiğim bir yere şu an nasıl gideceğimi unutuyorum. Ha, hatırladım, bir dakika. Buradan gelmeyecektik. Geriden bir yerden aşağı atlıyorduk. Değil mi? Abi şuradan buraya değil. Bir trambolin gibi bir şey vardı. Nerede o? E, burada değil. Diğer tarafta mı? Burada mı? Abi oraya nereden girmiştik? Şu... Allah iyiliğini versin. Şuradan işte ya. Uf. Tamam arkadaşlar burası. Şimdi şuraya tekrar gideceğim. Bakacağım orada bir şey mi açıldı? Hop. Tamam. Geldik. Yani merak ettiğim şey acaba burada bir yer mi açtık? Şuraya atlayalım abi. Yukarı çıkalım. Abi yok. Ha burada bir kapı açılmış ama. Bak burada bir şeyler yok. Kapı falan açılmış. Yani şunlar hiçbir işe yaramıyor. Tamam aynen. Şu içeride bir şeyler var mı? Böyle işime yarayacak, görmeden açabileceğim, tabancayla falan <laughs> halledeceğim falan. Yok. Yani şu iki tane kocaman şey var burada, ne derler? İki mi üç mü? Kaç tane abi kapı koydum buraya? Burayı nasıl açacağım belli değil. Saçma sapan kapı cennetine çevirmiş orayı. Uy, dur dur dur. Az daha ölüyordum. Arkadaşlar orası var şu an aklımda. Oraya gitmem lazım. Tabi bir de çatıya çıkmam lazım. Abi şu çatı işini halletmemiz gerekiyor. Çatıda eksik bir şeyler bıraktık biz. Çatıya gidiyorum. Çatı dediğim yani Fizan'a en yukarı. Ve çatıya gitmeden burada bırakıyorum arkadaşlar ama bir sonraki video çok hızlı bir şekilde gelecek ve yarın gerekirse iki tane video atarak bu bölümü, bu modu bitirmeye çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.